Bir üç boyutlu modelleme yapabilmek için ihtiyacımızı görebilecek en basit düzeyde ve başlangıç seviyesinde olmak üzere kullanabileceğimiz bir program tabii ki Google Sketchup programıdır. Böyle basit diyerek küçümsediğimizi sanmayın. Paralı bir programın olması yanı sıra mimarlık gibi profesyonel işlerde, ileri düzey işlerde kullanılan SketchUp Pro ile artık sizlere Unity oyun motoruna nasıl modellemeler yapabileceğinizi göstereceğim. Tabii ki tek videoluk bir ders olmayacak, birkaç videoluk olacak. Bu videoda sizlerle birlikte Google SketchUp'ın temellerini göstereceğim. Hepiniz hoş geldiniz. İlk önce bilmemiz gereken bir şey vardır ki dostlar, şu yeşil görünen, mavi görünen ve kırmızı görünen yer şöyle gösterdiğimiz zaman matematikte her zaman karşımıza çıkmıştır. Şu düzlem X düzlemi, şu düzlem Y düzlemi ve üç boyutlu objelerde şurası da yeşil olan yer, e, Z düzlemidir. Yani üç boyutlu da böyledir. Şimdi ilk önce bunu anlattıktan sonra sizlere nasıl modelleme, modelleme programının temel olan araçları nasıl kullanabileceğinizi, ne görevleri olduğunu sizlere açıklayayım. İlk önce mouse imleci olunan şeklinin adı select'tir. Telaffuzlar bazen yanlış olabilir. Ardındaki yan şey silgidir. Bir obje tasarladığımız zaman buraya tıklayarak bunu eraser'e tıklayarak eraser'a silebiliriz. İkincisi ise kalemdir. Burada L'ye basarak veya çeşitli yollarla direkt doğrusal bir çizgi yapabilir veya altında yandaki aşağı doğru yön tuşuna tıklayarak serbest anlamda bir tasarım yapabilmemiz söz konusudur. Ardında <clears throat> şu yarım daire şekline tıklayarak buradan şöyle objeler tasarlayabilir. Altındaki sistemlere tıklayarak matematiksel olarak adeta bir pergelle yaparcasına tasarımlar yapabiliriz. En altındakinde three point'e tıklayarak böyle tam anlamıyla matematiksel dediğim bu tam anlamıyla bir pergel çizimi olacak düzeyde bir tasarımları yapabiliriz. Ardından yan kare tuşuyla geometrik şekiller yapabiliriz. İçi dolu şekilde, bu içi boştur arkadaşlar. Kesinlikle karıştırmayın. Kare yapabiliriz. Kare yapabiliriz. Şöyle objeler yapabiliriz. Tam istediğim gibi olmadı ama şuraya tıklayarak heh, ölçekli bir şekilde bu tasarımları yapabiliriz. Circle şekillerinde bir dairesel obje yapabiliriz. Ardından poligon şeklinde Altıgen bir obje yapabiliriz. Ve şuraya tıklayarak push ya da pull olarak adlandırabileceğimiz şeye tıklayarak bunun yüksekliğini bu böyle ayarlayabiliriz. Bunlar ileriki düzeylerde dersimizde çok gerekli olan bir, çok kullanışlı, işimizi görüyor gayet ciddi anlamda. Ek olarak buraya tıklayarak bunu yukarı aşağı push ile görevini yapabiliriz. Ancak bunun asıl amacı bu değil. Buradan tıklayarak bunu sağa sola getirebilmektir. Bunun diğer bir amacı ise tekrardan ele alalım. Buraya tıklayarak mesela bu objeyi şöyle ayarlayabiliriz. Kıvrım gerektiren sistemlerde bunu rahatlıkla kullanabilmemiz için bunu ihtiyaç duyuyoruz. Şöyle mesela bir yol yapabilirsiniz. Kürsü gibi konser alanı düşün. Şurada, şurada bir mikrofon olduğunu düşün. Buradan sahneye bir çıkış yolu olarak düşünebilirsiniz burayı. Ardından offset'e tıklayarak bunun içinde seçtiğiniz alanın içinde biraz daha aynı tasarımsal anlamda küçük yerler oluşturabilirsiniz. En büyük önemli ihtiyacımız duyacak bir şeylerden biri ise şu ikisidir. Bunlar rota. Yani buraya tıklayarak bunun rotasını ayarlayabiliyorsunuz. Ama şu an tam anlamıyla böyle düz bir objede kullandığımız zaman bir halta yaramayacağını siz de tahmin etmişsinizdir. Bunu seçelim mesela. Buraya geldiniz. Şimdi bu yeşil yazıyor. Bu yeşil yandığı zaman şurada anlayın ki bu doksan derece. Bunu yaptığınız zaman şöyle aynı yeşil düzeye geldiğiniz zaman veya kırmızı, anlayın ki burası da bir doksan derece, yani doksan, yüz seksen böyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da öğrendikten sonra önemli bir şey daha var. Burada skala. Bu skalaya geldiğimiz zaman bunun boyutunu böyle yapabilir veya bir P verdikten sonra tekrardan ben skalayı seçtim klavyenin kısa tuşlarıyla buradan böyle ayarlayabilirsiniz. Aynı şu, e, Move olması lazım. Aynen Move'nin görevini görebilmekte. Ama Move biraz daha değişik anlamda görüyor bu görevi. Tam, e, daha doğrusu kullanıcı, kullanacağınız alana göre değişebilir bu, e, kullanımlar. Böyle modellemeler yapabilirsiniz. Sağa sola getirebilirsiniz. Ve ek olarak şimdi metre, bunu pek ben kullanmıyorum çünkü bu mimarlık alanında olduğu için daha profesyonel şeyler tabii ki var. Çünkü bu üç D Max gibi programlarla kafa tutmak amacıyla yapılmış bir program. Ancak ben bunu tam anlamıyla bir metre ancak nasıl kullanıldığı halinde hiçbir fikrim yok. Ee, ardından mesela buraya tıkladınız. Şöyle bir ölçüm verdiniz mesela buradan şuranın Buraya bir ad vermek istiyorsunuz. Mesela şuraya diyeceksiniz ki bu kasa boyu. Mesela mimarlık mimarsınız diyelim. Buranın kasa boyu on metre olacak. Not alıyorsunuz. Diyorsunuz ki burası on metre olacak. Şuradan şurası vesaire, böyle ölçümleri yapabilmek için bunu kullanıyoruz. Ardından şurada bir Paint Bucket var. Buraya tıklayarak Paint dediğimiz zaman aklımıza tahmin etmişsinizdir. Burada tekstür, renk buraları atabil-, atamak içindir. Şimdi buradan üç D Printing'e tıklayarak buradaki şeyleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Boyaları. Burada bir sürü kendi hali hazırda gelen bir sürü işinizi görebilecek şeyler var. Veya beğenmediniz, kendine özel bir şey istiyorsunuz. Buraya Create Material, buraya tıklayarak şuradan isterseniz renk olarak bu, bunun rengini düzenleyebilirsiniz veya buradan bilgisayarınızda hala hazırda, e, bir logo olduğunu düşünün. Benim aklımda şu an bu geldi karşıma. Mesela buna şuradan bir renk efekti verebilirsiniz. Ok dedikten sonra bunu seçtikten sonra böyle bir tekstür grafiği gibi oluşturabilirsiniz. Orbit'e geldiğimiz zaman buna tıkladığımız zaman üç boyutlu olarak tıkladığımız nesneye genel anlamda veya olduğumuz yerde böyle dönmemizi sağlar. Buraya geldiğimiz zaman pen ile sağa sola direkt doksan derece, olduğumuz yerden doksan derece veya sıfır derece düzlem, yüz seksen derece düzleminde şöyle sağa sola yukarı aşağı gidebilmemizi sağlamakta. Bu büyüteç simgesi olan zoom adı üzerinde. Buraya basılı tuttuğumuz zaman yukarı çektiğimiz zaman yakınlaştırır, aşağı doğru çektiğimiz zaman uzaklaştırmaya yarıyor. Bu da ilk zoom alanımıza geniş, yani seçtiğimiz objeyi en rahat şekilde, en geniş şekilde bir yerlerine açmadan rahat bir şekilde zoom yapmamızı sağlıyor. Şimdi burada üç D Warehouse var. Buraya tıkladığımız zaman bir kayıt işlemini tamamlamamız lazım. Hemen bir giriş yapalım. Şimdi bu giriş işlemini tamamladık. Şimdi üç D Warehouse girdiğimiz zaman burada mesela bir design yapacaksınız ancak bazı şeyleri yapmakta üşeniyorsunuz. Mesela nedir o? Ağaç arayacaksanız direkt buraya tıklıyorsunuz. Ağaç Trees değil miydi? Neyse bu olsun. Her neyse buraya tıkladığımız zaman download diyelim. Diyor ki direkt olarak senin, e, SketchUp modelinle yüklensin mi bu model? Kesto Trees e, modeli, şu ekrandaki model. Evet diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. İnternet hızınıza göre objeyi indiriyor.
Neyse ki bu objemiz indi. Şimdi bu objeyi rastgele bir yere konumlandırabiliyoruz. Bakın otomatik olarak move e, butonu seçili geldi. Buraya tıkladıktan sonra şu an burayı görebiliyoruz. Bunu tam anlamıyla sadece bunu böyle bir kullanıma sunmuş. Bunu da görmüş olduk. Burada layout olayı vesaire, e, o pek bir işimizi şu anlık gerek yok. Evet dostlar, temel ders bu kadardı. Basit düzeyde bir temel ders istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.